O sabah mahalleyi ağır bir duman kokusu sarmıştı. İnsanlar sokaklara dökülmüş, bağırışmalarla itfaiyeyi çağırıyordu. Küçük, eski bir ev alevlerin arasında kaybolmuştu. Yangın saatler sonra söndürülebildi. İçeriden iki beden çıkarıldı ve bir çocuk. Üç yaşında, gözleri kapkara, konuşamayan bir kız çocuğu. Adı Elif'ti. Mahallede yaşayan kimse onunla doğru dürüst konuşmamıştı. Ama şimdi herkes onun etrafına toplanmıştı. Kimsesiz, suskun, şaşkın. Ve tam o anda kalabalığın arasından biri çıktı, Yakup. Sokağın sonunda tek başına yaşayan yaşlı bir adamdı. Hakkında pek bir şey bilinmezdi. Kötü biri değildi. Ama kimse onu iyi biri olarak da tanımlamazdı. Sadece sessizdi. Yakup öne çıktı, yetkililere yaklaştı. Eğer kimse sahip çıkmıyorsa ben bakarım. Herkes şaşırdı. Bir süre sessizlik oldu. Sonra biri fısıldadı. İlginç ama belki de çocuğa iyi gelir. Adam yalnız. Birkaç gün sonra işlemler tamamlandı ve küçük Elif Yakup'un evine taşındı. İlk zamanlar her şey düzenliydi. Elif'e yeni kıyafetler alındı. Küçük odası renkli oyuncaklarla doldu. Yakup ona kitaplar okuyor, birlikte televizyon izliyorlardı. Elif yavaş yavaş konuşmaya başlamıştı ve ilk kez gülümsediği bile görüldü. Komşular kapısını çaldığında Yakup nazik davranırdı. Ama kız çocuğu nadiren görülürdü dışarıda. Hava soğuk derdi Yakup. Üşümesin. Yıllar geçti. Elif altı yaşına geldi. Sessiz, nazik, içine kapanık bir çocuktu. Ama Yakup'a dede derdi ve onu üzmemek için her dediğini yapardı. Bir gün birlikte yürüyüşten döndüler. Yakup kapıyı kapattı. Yavaşça montunu çıkardı ve Elif'e döndü. Yoruldun, belli. Sırtına biraz ovayım, rahatla, sonra banyo yaparsın. Elif başını salladı. Yakup banyoya kıyafetleri götürdü ve ilk defa Elif'in odasında uzun süre kalındı o akşam. Kız çocuğu o gece uykusuzdu. Sebebini bilmediği bir huzursuzluk vardı içinde. Ama çocuk kalbiyle düşündü. Dede kötü biri değil, değil mi? Ama bazı bakışlar, bazı cümleler zamanla şekil değiştirir ve Elif bunu daha anlayamayacak kadar küçüktü. Günler geçtikçe Yakup'un ilgisi daha yoğun, daha dikkatli olmaya başladı. Her kıyafet seçimi, her banyo saati onun kontrolündeydi. Elif bazen oyun oynamak isterdi ama Yakup genellikle "Bugün dinlenelim, sana masaj yapayım" derdi. Masaj.
Başta güzel bir kelimeydi onun için. Okulda düşüp dizini incittiğinde öğretmeni sıvazlamıştı. Annesi eskiden saçlarını okşardı ama bu farklıydı. Bir gün Yakup onun odasına gelip yavaşça kapıyı kapattı. Elif yatağın ucundaydı. Elinde sevdiği peluş ayısı vardı. Ayakkabılarını çıkar, sonra gömleğini, kirlidir, yeni kıyafet veririz. Elif, onun sesi sertleştiğinde ne yapılması gerektiğini biliyordu. Sorgulamadan itaat etti. Yakup yanına oturdu. Ve yine o rahatlatıcı akşam başladı. Ama her akşam biraz daha farklıydı artık. Dokunuşlar daha uzun sürüyor. Bakışlar daha ağırlaşıyor ve Elif'in içi giderek daralıyordu. Bir gece yatağına yattığında avuçlarını sıkarak fısıldadı. Keşke annem burada olsaydı. Keşke bana geçmiş olsun deseydi. Keşke. Ama annesi yoktu, babası da. Ve bu evde Elif'in sesi sadece duvarlara çarpıp geri dönüyordu. Okulda öğretmeni ona resim çizmesini söylediğinde Elif büyük bir daire çizdi. Ortada küçücük bir nokta ve kenarlarında siyah koyu çizgiler. "Bu ne tatlım?" diye sordu öğretmen. "Ev," dedi Elif. "Ama ışık yok içinde." Geceleri kabuslar başladı. Bazen rüyasında kendini kapısı kilitli bir odada görüyordu. Bazen dede odasına giriyor ama sesi çıkmıyordu. Bağırmak istiyor ama dili dönmüyordu. Sabahları gözleri uykusuz, teni solgundu. Ama Yakup her gün saçlarını tarar, güzel elbiseler giydirir ve şöyle derdi: Dışarıda herkes ne kadar şanslı olduğunu görsün. Herkes ne kadar iyi bakılıyor desin. Elif aynaya baktığında sadece dışını görüyordu. Ama içi sanki renkleri kaybolmuş bir çizgi film gibiydi. Bir gün banyodan sonra elinde havluyla otururken aynada kendine baktı. Küçük elleriyle göğsünü örttü ve ilk kez kendi kendine sordu. Bu normal mi? Ama kimse cevap vermedi. Elif yedi yaşına girmişti. Doğum gününü Yakup'un evinde kutladılar. Küçük bir pasta ve yalnızca iki mum. Yakup kamerayla her anı kaydetti. Kızın saçlarını taradı, elbisesini kendi seçti ve objektife dönüp şöyle dedi. İşte benim küçük prensesim, ne kadar da şanslıyım. O gece video bittiğinde Yakup kanepeye oturdu. Elif onun yanına geçti. Ama gözleri hep başka yere arıyordu. Tavana bakıyordu, halıya. Sadece onun yüzüne değil. Yakup televizyonu kapattı ve sessizce, "Biliyor musun küçük meleğim, İnsan yalnız kaldığında sevgiyi dokunarak gösterir. Bunu anlaman lazım."
Elif'in karnında bir ağrı belirdi. Bu cümleyi daha önce de duymuştu. Ama bu kez başka bir anlam yüklenmişti içine. Bir ürperti. Sonraki günlerde Elif hasta olduğunu söylemeye başladı. Karın ağrısı, baş dönmesi, halsizlik, her şeyden uzak durmak için. Ama Yakup gülümsedi. Senin bedenin korkuyor ama ben iyileştiririm. Biliyorsun, sana her zaman iyi geldim. Elif bu cümleyle buz kesmişti. Ona dokunulmadan önce değil, tam bu cümleden sonra korkuyordu. Bir gece yatağında dua etti. Anlamını bilmediği kelimelerle, Allah'ım n'olur biri duysun beni, n'olur biri görsün. Ama o sabah yine yalnız uyanacaktı. Yine banyoda Yakup'un sesi yankılanacaktı. Suyun ısısını senin için ayarladım. Gel bakalım. Elif aynada yüzüne baktığında artık bir çocuğun yüzünü değil, bir suskunun maskesini görüyordu. Ve o akşam ilk kez sessizliğini bozdu. Kapıyı kapatırken şöyle dedi. Beni rahat bırakabilir misin? Yakup durdu. O an bir gölge geçti gözlerinden. Ama sonra sadece güldü. Şirinlik yapıyorsun. Ama ben senin neye ihtiyacın olduğunu senden iyi bilirim. Ve işte o cümleyle Elif'in içindeki ses artık bağırmaya başladı. Ama dışarıdan hala kimse duymuyordu. Elif o sabah kahvaltıya inmedi. Kapıyı kapatmıştı. Yorganın altında sessizce yatıyordu. Kalbi delicesine atıyor, midesi bulanıyordu. Yakup kapıyı çaldı. Tatlım, uyanmadın mı? Elif cevap vermedi. Sadece battaniyeyi biraz daha çekti yüzüne. Kapı açıldı. Yakup içeri girdi. Masaya bir tepsi koydu. Bak kahvaltını getirdim. Bugün dışarısı çok güzel. Ama senin suratın neden bu kadar asık? Elif usulca doğruldu. Gözlerini ondan kaçırarak. Dışarı çıkmak istemiyorum. Hastayım. Yakup'un sesi yavaşça değişti. Yine mi? Bu sıralar çok hassaslaştın. Ne oluyor sana, ha? Yoksa benden uzaklaşmaya mı çalışıyorsun? Elif'in sesi titriyordu. Ben sadece biraz yalnız kalmak istiyorum. Bir anda odadaki hava değişti. Yakup ayağa kalktı. Gözleri sertleşti. Ben seni sokaktan aldım. Hatırlıyor musun? O yangında seni ben kurtardım. Sana ev verdim. Geceleri ağladığında başında ben vardım. Ve şimdi bana yalnız kalmak istiyorum diyorsun, öyle mi? Elif ağlamaya başladı. Ama Yakup'un sesi yükselmişti. Sen nankörsün, beni anlamıyorsun. Benim sevgimden kaçıyorsun. Ama kaçamazsın. Çünkü ben seni sen bile olmadan önce sevdim. Ve sonra cezası başladı. Ama bu fiziksel bir şey değildi.
O gece tüm ışıklar söndü. Kapılar kilitlendi. Elif odasında tek başına kaldı, yemek verilmedi. Ayak sesleri yankılanıyordu koridorda. Elif yatağında titreyerek yattı. Kulağında yankılanan sadece Yakup'un sözleriydi. Senin için yaptım. Her şeyi senin için. Ama o gece Elif'in zihninde tek bir cümle tekrar tekrar çarpıyordu. Ben istemedim. Hiçbirini istemedim. Elif o sabah sessizce mutfağa indi. Bir şey yemedi. Sandalyeye oturdu. Yakup karşısına geçti. Masada kahvaltı vardı ama havada ağır bir sessizlik. Yakup gülümsedi. Dün biraz kırıldım sana ama biliyorum büyüyorsun artık. Bu yaşlar zor olur. Hormonlar, ruh hali, duygular karışır. Elif başını kaldırdı. Gözlerinde artık başka bir şey vardı. Biriken sessizce yanan bir öfke ve utancın içinden süzülen bir cesaret. Ben artık her şeyi biliyorum. Yakup'un gülümsemesi dondu. Neyi biliyorsun tatlım? Senin bana yaptıklarının normal olmadığını. Bu sevgi değil. Sen bana zarar verdin. O an zaman bir anlığına durdu. Yakup'un gözleri boşluğa baktı. Sonra yüzü kızardı, dudakları titredi ve birden hıçkırarak ağlamaya başladı. Sen nankör bir çocuksun. Bunca yıl seni taşıdım. Herkese karşı seni savundum. Ben seni seviyordum. Ama sen beni kötü biri yaptın şimdi, öyle mi? Elif ağlamaya başlamıştı. Ama bu korkudan değil, içine dolmuş yılların yükünden bir akıştı. Ben artık susmayacağım. Artık istemiyorum hiçbirini. Yakup birden sustu. Bakışları sertleşti ve o an odada nefes kesildi. O zaman seni cezalandırmak zorundayım. O gece odada hiçbir ışık yanmıyordu. Elif yatağında oturuyordu. Yakup kapının önünde durmuş, gözlerine bakmadan konuşuyordu. Sen istedin bunu. Çünkü sen büyüyorsun ve büyüyen bir kız bazı şeyleri öğrenmeli. Elif'in içi buz gibiydi. Konuşmak istiyordu ama dili dönmüyordu. Kaçmak istiyordu ama ayakları kıpırdamıyordu. Yakup yaklaştı ve o an Elif'in dünyasında zaman parçalandı. Yorganın ağırlığı altında nefesi kesildi. Tenine değen eller, bastırılan nefesi, çıkamayan çığlığı, gözlerini tavana dikip içinden bağırdı. Hayır, hayır, bu olmamalıydı. Ama ses çıkmadı. Sadece gözlerinden yaş aktı. Ve içindeki o küçük, masum çocuk o gece sonsuza dek sustu. Sabah olduğunda Elif'in odasında bir kırık sandalye, yırtılmış bir defter sayfası ve parçalanmış bir sessizlik kaldı. Kendi bedenine bile dokunamaz hale gelmişti.
Kıyafetlerine bakamıyordu. Kendi adını söyleyemiyordu. Ve o sabah bir karar verdi. Ya kaçacağım ya yok olacağım. Elif o sabah evi terk ettiğinde arkasına bakmadı. Ayakları çıplak gibiydi, üşüyordu. Ama hissetmiyordu. Çünkü artık bedeninde değil, zihninde yaşıyordu. Otobüs durağına kadar yürüdü. Cebinde birkaç bozukluk vardı. Şehre giden ilk otobüse bindi. Yüzünü cama dayadı. Yol boyunca gözyaşları hiç durmadı. Ama kimse dönüp de iyi misin demedi. Yeni bir şehir, yeni sokaklar, yeni duvarlar ama korku hep aynıydı. Gece bir köhne parkta yattı. Başının altına çantasını koydu. Yanından geçen her adamın ayak sesini irkildi. Ya beni de görürlerse, ya beni de alırlarsa, karanlık artık dışarıda değil, içindeydi. Bazen gözlerini kapatınca hala o ses geliyordu. Sen istedin bunu. Birkaç gün boyunca bir fırının artıklarıyla karnını doyurdu. Köşelerde saklandı. İnsanlarla göz göze gelmemeye çalıştı. Bir gün pazarda yere düşen bir elmayı almak için eğildi. O sırada bir adam yaklaştı. Sakallı, yaşlıca, iri yapılı biri. Elif korkuyla geri çekildi. Adam bir şey demedi. Sadece elmayı ona uzattı. Göz göze geldiler. Elif gözlerini kaçırdı ama adam dönüp gitmedi. İstersen pazarda yardım edebilirsin dedi. Tezgah toplarken yemek veririm. Kalacak yerde buluruz. Elif bir adım geri attı. Yutkundu. Karnı guruldadı. Ama korkusu açlıktan daha büyüktü. Ben sadece çalışırım dedi. Hiçbir şeye dokunmam. Kimse bana dokunmasın. Adam başını salladı. Sana kimse dokunmaz. Söz veriyorum. Ve o gün ilk kez biri bir şey istemeden yardım etti. İlk kez biri sadece insan olduğu için Elif'i gördü. Gece onu küçük bir kulübeye yerleştirdiler. Eski ama güvenli bir yerdi. Kapısında kilit vardı ama bu kez içeriden kilitleniyordu. O gece Elif ilk kez ağlamadan uyudu. Ama sabaha karşı uyanıp yatağın ucuna oturdu. Dizlerini göğsüne çekti ve fısıldadı. Acaba biri beni bir gün sevebilir mi? Sadece korkmadan sevebilir mi? Aylar geçti. Elif artık pazarda tanınan biriydi. Sessizdi, çalışkandı. Kırık meyveleri ayırır, çürük domatesleri hayvanlara ayırırdı. Kimse ona fazla soru sormazdı. O da kimseye bir şey anlatmazdı. Kaldığı küçük kulübe artık ona ait gibiydi. Her akşam kapısını içeriden kilitlerdi. Yastığın altına bir makas koyardı, kimseye güvenemezdi. Ama günlerden bir gün pazara yeni biri geldi. Genç bir adam. Adı Umut'tu.
Tezgah kurmaya yardım ediyordu. Sessizdi. Elif gibi. İlk günlerde göz göze bile gelmediler. Ama Umut her sabah geldiğinde Elif'in önüne bir çay bırakır, hiçbir şey demezdi. Elif ilk gün içmedi. İkinci günde, üçüncü gün sıcaklığını hissedip yavaşça dudaklarına götürdü. İlk defa bir şey içtiğinde midesi değil, kalbi ısındı. Bir akşam pazar toplandıktan sonra Umut onun yanına geldi. Elinde küçük bir kitap vardı. "Ben çok konuşmam ama bunu belki seversin." Elif geri çekildi, omzunu sıktı. "Ben kitap okumam." Umut bir şey demedi. Kitabı sandığın üzerine bıraktı ve gitti. Gece Elif kitabı aldı. Açtı. İçine bir not iliştirilmişti. Bazen bazı insanlar sana dokunmaz, sadece yanında durur. O cümle Elif'in içinde bir yere çarptı. Kırmadı ama yankılandı. Sadece yanında durur. O günden sonra Elif, Umut'un getirdiği çayı içti. Ama hala mesafeli durdu. Bir sabah o sordu, "Neden kimseye yaklaşmıyorsun?" Elif cevap vermedi. Ama gözleri doldu, yutkundu. Çünkü bazıları yaklaşınca seni içinden paramparça ediyor. Umut eğildi. Ama onun eline değil gözüne baktı. Ve sadece şunu dedi: "Ben beklerim. Hiç yaklaşmadan." Elif o gece kulübeye döndüğünde kapıyı kilitlemedi. Ama yastığın altındaki makası çıkarmadı. Henüz güvenmiyordu. Ama ilk kez acaba olabilir mi diye sordu kendine. Elif artık Umut'u gördüğünde kaçmıyordu ama hala yaklaşmıyordu. Bir gün aralarında birkaç metre vardı, sonra iki, sonra yan yana ama dokunmadan. Umut hep aynıydı. Sessiz, sabırlı, dürtmeyen, sadece var olan. Ve Elif bunu garip buluyordu. Bir şey istemiyor, dokunmuyor, sadece duruyor. Neden? Bir sabah pazarda yağmur bastırdı. Tezgahlar hızla toparlandı. Herkes dağıldı. Ama Elif'in sepetleri su içinde kaldı. Umut sessizce yanına geldi. Üstündeki montu çıkardı, omzuna koydu. Elif refleksle geri çekildi. Umut bir şey demedi. Montu yere koydu ve sadece gülümsedi. Elif ilk kez bir gülümsemeye karşılık verdi. O akşam Elif kulübeye dönünce aynaya baktı. Uzun zamandır kendine bakmamıştı. Gözlerinin altı çökmüştü ama bakışı farklıydı. Kendine ilk kez şunu fısıldadı. Ben kimim? Üç yaşında kararan bir geçmiş miyim sadece? Yoksa bundan fazlası olabilir miyim? Ertesi gün pazara geldiğinde Umut bir defter uzattı.
Bazen içinden atmak istersin ama konuşamazsın. O zaman yaz. Elif defteri aldı. Gece ilk sayfayı açtı. Kalemi eline aldığında eli titredi. Ama yazdı. Beni karanlıkta bırakan biri vardı. Bana sevgi deyip yokluğa itti. Ama şimdi biri var. Dokunmuyor, yaklaşmıyor. Sadece dinliyor. Ve ben ilk kez kendimi duymaya başladım. Sayfayı kapattı. Yastığın altındaki makasa baktı. Sonra montunun cebine koydu. Gerekirse yakınında dursun ama artık başucunda değil. Sabaha karşı uyandığında ilk düşündüğü şey şu oldu. Ben artık sadece kurtulmuş değilim. Belki bir gün yaşayan da olabilirim. O gün Elif pazara gitmedi. Sadece yürüdü. Yıllardır kaçtığı bir yere, bir sorunun cevabına doğru. Umut'un dükkanının önünde durdu. Kapıyı tıklattı. Umut kapıyı açtığında Elif'in gözleri doluydu. Ama bu sefer korkudan değil, hazır oluşun, cesaretin gözyaşlarıydı. Konuşabilir miyiz? İçeri girdiler. Çay konuldu. Ama kimse içmedi. Sadece bekledi. Elif uzun süre sustu. Sonra gözlerini bir noktaya sabitleyerek fısıldadı. Üç yaşımda ailemi kaybettim. Bir evde kaldım. Ve yıllarca sevgi zannettiğim şeyin ne olduğunu hiç anlamadan yaşadım. İzin verdiğimi sandım. Ama aslında hiç sormamışlardı bile. Ben büyürken biri beni giydirdi ama beni hiç görmedi. Dokundu ama beni hiç sevmedi. Ve ben yıllarca kendimden nefret ettim. Umut sadece dinledi. Gözlerinde ne acıma, ne şok, ne merak vardı. Sadece saygı. Benim başıma gelenler benim suçum değildi. Ama yıllarca kendimi suçladım. Sonra Elif durdu. Nefesini toparladı ve ilk kez başını kaldırarak sordu. Böyle biri sevilir mi? Umut cevap vermedi. Yavaşça elini uzattı ama Elif'in eline değil, masaya. Orada öylece bıraktı. Sen zaten sevilecek biri değil, senin sevilmeye hakkın olan birisin. Ve bu dünyada ne olduysa oldu. Ama artık olanları sen yazacaksın. Elif gözyaşlarıyla başını salladı. İlk kez sarılmadılar. Ama o odada ilk kez bir kadın kendini korunaklı hissetti. Aylar sonra Elif başka bir şehirdeydi. Küçük bir kütüphane açmıştı. Çocuklara masal anlatıyor, onların defterlerine küçük notlar yazıyordu. Kimi günler Umut gelirdi. Beraber çay içerlerdi. Ama hala çok konuşmazlardı. Çünkü bazı bağlar kelimelere değil, yaraların aynı yerden iyileşmesine dayanır. Ve Elif bir gün kendi günlüğüne şu cümleyi yazdı. Ben kurtarılmadım, ben seçilmedim, ben kendimi seçtim. Ve artık başkalarının suskunluklarında değil, kendi sesimde yaşıyorum.
O defteri kapattı ve ilk kez kendine gülümsedi. Başını dik tuttu. Çünkü artık geçmişin kızı değil, geleceğin kadınıydı.